Sessizliğinizin bir narsisti kelimenin tam anlamıyla nasıl çökertebileceğini ve geceleri neden sizi düşünmekten uyuyamaz hale getirebileceğini hiç merak ettiniz mi? Bu videoda bu sorunun cevabını sadece anlatmayacağım. Bir narsistin zihninin içine girip sessizliğinizin onun psikolojisinde başlattığı o adımları, o zincirleme reaksiyonu tek tek ortaya koyacağım. O bitmek bilmeyen ve hiçbir yere varmayan tartışmalardan, sizi sürekli savunmada bırakan suçlamalardan ve enerjinizi bir vampir gibi emen o anlamsız dramalardan yorulduysanız doğru yerdesiniz. Çünkü bugün size bir silahtan bahsedeceğim. Ama bu gürültülü bir silah değil. Bu en güçlü, en etkili ve en zarif silah. Stratejik sessizlik. Bu videonun sonunda sadece sessiz kalmanın neden işe yaradığını ezbere öğrenmeyeceksiniz. Bir narsistin zihninin içinde neler olduğunu, sessizliğinizin onun beyninde hangi kimyasal ve psikolojik fırtınaları başlattığını bütün çıplaklığıyla anlayacaksınız. Ve en önemlisi, bu gücü bir intikam aracı olarak değil, kendi zihinsel ve ruhsal özgürlüğünüzü inşa etmek için nasıl kullanacağını, beş farklı sessizlik seviyesi ve onlarca pratik senaryoyla adım adım öğreneceksiniz. Sizin için psikolojinin en net bulgularını ve ruhsal dayanıklılığın kadim prensiplerini bir araya getirdim. Bu, uzun ve derin bir yolculuk olacak. Hazırsanız gücü geri almaya başlayalım. Peki, sessizlik neden bu kadar güçlü? Cevap, narsistin zihinsel işletim sisteminde yatıyor. Onu bir bilgisayar gibi düşünün. Onun ana yazılımı narsistik besin üzerine kuruludur. Bu besin sizin her türlü tepkinizdir. Öfkeniz, gözyaşlarınız, savunmalarınız, sevginiz, hayranlığınız, aklınıza gelebilecek her türlü yoğun duygu, onun egosunu besleyen yakıttır. Sessizlik, bu yakıt borusunu tamamen kesmektir. Bu, onun için bir yok sayılma değil, bir varoluşsal tehdittir. İşte sessiz kaldığınızda narsistin zihninde tetiklenen üç ana psikolojik kriz. Birincisi, kontrol kaybı paniği. Narsist bir kontrol manyağıdır. Sizin tepkilerinizi kontrol ederek durumu yönetir. Siz sessiz kaldığınızda senaryoyu onun elinden alırsınız. Kontrol edemediği bir tepkiyle karşılaşır ve bu beyninde alarm zillerinin çalmasına neden olur. Ne düşünüyor, sıradaki hamlesine neden beklediğim gibi davranmıyor? Bu belirsizlik onu delirtir. İkincisi, aynanın kırılması. Narsist sizi bir ayna olarak kullanır. Sizin tepkilerinize bakarak kendi ne kadar büyük, güçlü veya haklı olduğunu görür. Siz sessiz bir duvara dönüştüğünüzde o ayna kırılır. Size baktığında artık kendi parlak yansımasını değil, kendi içindeki o devasa boşluğu görür ve bundan ölesiye korkar. Ve üçüncüsü, anlamsızlaşma korkusu.
Onun en büyük silahı sizi değersizleştirerek kendi değerini artırmaktır. Sizin sessizliğiniz ona şu mesajı verir: Senin onayın da eleştirin de benim için bir anlam ifade etmiyor. Senin yargıların benim dünyamda geçersiz bir para birimi. Bu, onun en büyük silahını etkisiz hale getirir ve onu sahnenin ortasında anlamsız ve güçsüz bırakır. İşte bu yüzden sessizlik, basit bir tepkisizlik değil, aktif ve stratejik bir güç eylemidir. Şimdi gelin bu gücü nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Her duruma aynı şekilde sessiz kalamayız. Bazen ince bir ayar, bazen de aşılmaz bir duvar gerekir. İşte size narsiste karşı kullanabileceğiniz acemilikten ustalığa beş seviyeli sessizlik cephaneliği. Seviye bir. Taktiksel duraksama, yani mikro sessizlik. Size kışkırtıcı bir soru sorduğunda veya laf soktuğunda cevap vermeden önce üç ila beş saniye durup boş gözlerle ona bakın. Bu, konuşmanın momentumunu kırar. Ona, söylediğin şey o kadar da önemli değil, üzerine düşünecek bir an bile vermiyorum mesajını verir. Beklemediği bu duraksama onu gardını düşürmeye zorlar. Seviye iki, gri kaya cevabı, yani duygusuz bilgi aktarımı. Sorularına evet veya hayır gibi kısa, sıkıcı, duygudan arındırılmış ve detaysız cevaplar verin. Nasılsın? Cevabı iyiyim. Neredeydin? Cevabı dışarıdaydım. Bu yöntemle ona tutunacak hiçbir duygusal dal bırakmazsınız. Bir kayadan nasıl beslenemezse, sizin bu sıkıcı ve nötr halinizden de narsistik besin alamaz. Sıkılır ve başka bir hedefe yönelir. Seviye üç. Konu değiştiren sessizlik, yani yemi reddetme. Tartışma çıkarmak için attığı bir yemi fark ettiğinizde, o konuyu tamamen duymazdan gelip hiçbir şey olmamış gibi alakasız bir soru sorun veya başka bir konuya geçin. Örneğin, bu akşam ne yiyeceğiz gibi. Bu, onun drama yaratma çabasını boşa çıkarır. Senin kurduğun bu savaş alanına girmeyeceğim demenin en zarif yoludur. Bu, onu inanılmaz derecede sinirlendirir çünkü oyunu kurallarına göre oynamayı reddetmiş olursunuz. Seviye dört. Sınır çizen sessizlik, yani duvarı örme. Size hakaret ettiğinde veya sınırınızı aştığında hiçbir şey söylemeden ortamı terk edin. Telefonu yüzüne kapatın, odadan çıkın. Bu, bu davranışına toleransım sıfır ve bu konu tartışmaya kapalı demenin en net eylemidir. Sözcüklerden çok daha güçlüdür. Bu davranışla karşılaştığında sizin gideceğini anladığı an o silahı kullanmaktan çekinmeye başlar. Ve seviye beş, kara delik sessizliği, yani nihai özgürlük, sıfır temas. Mümkünse onu hayatınızdan tamamen çıkarın. Aramalarına, mesajlarına, e-postalarına asla cevap vermeyin. Sosyal medyadan engelleyin, tamamen yok olun. Bu, onun için mutlak bir yenilgidir. Sizin varlığınıza artık hiçbir şekilde erişemez. Bu, onun zihninde kapanmayan bir dosya yaratır. İşte uyuyamama halinin başladığı yer tam olarak burasıdır. Kontrolü tamamen kaybetmiştir ve bu boşluğu dolduracak hiçbir bilgi kırıntısı yoktur.
Teori harika. Şimdi pratiğe dökelim. En sık karşılaşılan narsistik saldırı türlerini ve her birine karşı bu beş seviyeli sessizliği nasıl kullanacağımızı görelim. İlk senaryo, provokasyon ve laf sokma. Size o kadar kilo almışsın ki veya yine mi o arkadaşınla görüştün gibi bir şey söylediğini hayal edin. Eski tepkiniz muhtemelen ne demek istiyorsun, asıl sen kendine bak olurdu. Ve böylece ona istediği besini verirdiniz. Yeni duruşunuzsa seviye bir sessizliği uygulamak olabilir. üç saniye boş bir bakış atın, sonra yaptığınız işe geri dönün. Veya seviye üç sessizliği, akşam için markete uğramak lazım, bir şey istiyor musun diyerek konuyu tamamen değiştirin. İkinci senaryo, gaslighting ve suçlama. Size hepsi senin suçun, ben öyle bir şey demedim, sen uyduruyorsun dediğinde. Eski tepkiniz, hayır dedin, işte mesaj burada duruyor, beni deli etmeye mi çalışıyorsun demek olurdu. Bu, onun gerçeklik algısıyla savaşmaktır ve asla kazanamazsınız. Yeni duruşunuzsa seviye iki cevabı vermek olabilir. Sakince, bu senin yorumun deyin ve konuyu kapatın. Veya daha güçlü bir şekilde seviye dört sessizliği. Bu şekilde bir konuşmayı sürdürmeyeceğim deyin ve ortamı terk edin.
Üçüncü senaryo, değersizleştirme. Size, bensiz sen bir hiçsin, seni ben var ettim dediği o an, eski tepkiniz ağlamak ve kendinizi kanıtlamaya çalışmak olurdu. Bu, değerinizi onun onayına bağladığınız anlamına gelirdi. Yeni duruşunuzsa seviye bir ve ikiyi birleştirmektir. Hafif, anlamsız bir tebessüm ve sessizlik. Bu, söylediğin şeyin benim gerçekliğimde bir karşılığı yok demektir. En nihai cevap ise seviye beştir. Mümkünse bu cümleyi duyduğunuz an o ilişkiden çıkmak için hazırlıklara başlayın. Dördüncü senaryo, sevgi bombardımanı tuzağı. Size, sen benim her şeyimsin, sensiz yaşayamam dediğinde, eski tepkiniz gururunuzun okşanması ve tuzağa düşmeniz olurdu. Yeni duruşunuz ise seviye iki cevabıdır. Teşekkür ederim gibi nötr bir cevap verin. Aşırı sevinç göstermeyin. Bu, manipülasyona karşı bağışıklığınızı gösterir. Ve beşinci senaryo, kurban rolü. Size, bana bunu nasıl yaparsın, bunca fedakarlıktan sonra dediğinde, eski tepkiniz vicdan azabı çekmek ve özür dilemek olurdu. Yeni duruşunuz ise seviye üçtür. Şu an kendini kötü hissettiğini görüyorum. İstersen başka bir zaman konuşuruz diyerek tuzağı fark ettiğinizi ama oyuna gelmeyeceğinizi belli edin. Ve şimdi başlığımızdaki o en can alıcı sorunun cevabına geldik. Siz kara delik sessizliğine geçtiğinizde veya tutarlı bir şekilde diğer sessizlik seviyelerini uyguladığınızda narsist neden geceleri sizi düşünmekten uyuyamaz? Birincisi, psikolojik vakum etkisi.
Beyin boşlukları doldurmayı sever. Sizin sessizliğiniz onun zihninde dev bir boşluk, bir psikolojik vakum yaratır. Nerede, kiminle, mutlu mu, bensiz nasıl mutlu olabilir, pişman mı, benden nefret mi ediyor? Bu sorular bir döngü halinde zihninde döner durur. Cevap alamadığı için beyin sürekli senaryolar üretir ve bu zihinsel geviş getirme hali onu geceleri uyanık tutar. İkincisi, bitmemiş iş takıntısı, yani Zeigarnik etkisi. Psikolojide insanlar bitmemiş veya kesintiye uğramış işleri tamamlanmış olanlara göre daha fazla hatırlama eğilimindedir. Sizin sessizliğinizle gidişiniz onun için bitmemiş bir iştir. Hikayenin sonunu o yazamamıştır. Kontrol onda olmadan bitmiştir. Bu bitmemişlik hissi zihnine bir kanca gibi takılır ve sürekli o konuya geri dönmesine neden olur. Üçüncüsü ise derin narsistik yaralanma. Sessizlik onun için en büyük hakarettir. Bu, onun egosuna açılmış derin bir yaradır. Diğer yaralanmalar gibi değildir çünkü bu yarayı size tepki verdirerek iyileştiremez. Yara sürekli açık kalır ve sızlar. O sızı sizin hayaletinizin onun zihninde dolaşmasına neden olur. Sizin sessizliğiniz onun ne kadar unutulabilir ve önemsiz olduğunu kanıtlamıştır. Bu gerçekle yüzleşmek bir narsist için cehennemdir. Buraya kadar anlattıklarım birer taktikti. Ama asıl amaç bu taktiklere ihtiyaç duymayacak bir zihinsel ve ruhsal seviyeye ulaşmaktır. Asıl amaç, narsistin ne yaptığını veya ne düşündüğünü umursamayacak kadar özgürleşmektir.
Bu, iç kalenizi inşa etmektir. Bu kale sizin iç dünyanızdır. Duvarları sizin öz değerinizdir. Bu değerin bir başkasının onayı veya eleştirisiyle zerre oynamayacağını bilmenizdir. Değerinizin kaynağının sizi yaratandan geldiğine olan sarsılmaz inancınızdır. Muhafızları sizin sınırlarınızdır. Enerjinizi ve huzurunuzu korumak için hayır diyebilme gücünüzdür. Sancağı ise sizin onsuz da mutlu, tam ve bütün olabileceğiniz gerçeğidir. Bu kaleyi inşa ettiğinizde sessizliğiniz artık bir taktik olmaktan çıkar. O, sizin doğal varoluş haliniz olur. Artık narsisti çökertmeyi düşünmezsiniz çünkü o sizin radarınızda bile değildir. Unutmayın, amaç onu geceleri uykusuz bırakmak değil. Amaç sizin her gece huzurla uyumanızdır. Bu yolculukta yalnız olmadığınızı bilmek ve bu kararlılığı mühürlemek için şimdi yorumlar bölümüne büyük harflerle "Sessizliğim benim kalemdir" yazın. Bu hem kendinize verdiğiniz bir söz hem de bu yoldaki diğer insanlara bir güç işareti olsun. Bu videoyu bu mesajlara ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz herkesle paylaşın ve kendi iç kalenizi inşa etme yolculuğunda daha fazla rehberlik için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz çok değerlisiniz ve o sessizliğin içindeki huzuru sonuna kadar hak ediyorsunuz. Kendinize iyi bakın.